Evet arkadaşlar, Sakarya Boğaziçi Koleji uzaktan eğitim dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üçgen çizimi. Şimdi üçgen çizimini şu anda aslında elinizde her birinizin materyali olarak bir tane cetvel, bir tane pergel ve bir tane açı ölçer yani iletki. Bunların olmasını istiyorum. Biz buradan gösteremeyeceğiz. Sizin evde bunları deneyerek canlandırmanızı rica ediyorum. Şimdi üçgen çizimine geldiğimizde benim birincisi, şimdi diyor ki az önce de saydığım gibi 3 tane materyalimize ihtiyaç var. Bunlarla biz üçgen çizimine yardımcı olacağız. Şimdi birincisinde kenar uzunlukları bilinen bir üçgen cetvel ve pergel yardımı ile çizilebilir. Cetvel ve pergel diyor. Şimdi benim pergelime şu şekilde ihtiyacım var. Hemen herkes cetvelin üzerine bana burada kenar uzunluklarını kaç vermiş? 12 vermiş, 11 santimetre vermiş ve 8 santimetre vermiş. Olan üçgeni çizelim diyor. Hemen cetvelimin üzerine işaretliyorum. Pergelin bir ucunu sıfıra koyuyorum ve diğer ucunu da 12 santimetre dediği için 12'ye koyuyorum. Sonra bunu belirledikten sonra hemen biz kaba taslak çizeceğiz. Burada ne yapacağım? A köşesi diyelim. A köşesinden B köşesine burada 12 santimetrelik olan ne yaptım? Belirledikten sonra uzunluğumda bunu şu şekilde pergelimle böyle yayarak işaretlemiş olacağım. Uzunluğumu da kağıt üzerinde yay çizerek buldum. Sonra aynı şekilde pergeli 11 santimetre olacak şekilde ayarlıyorum. İstediğim bir noktadan A noktasından da olabilir. 11 santimetreyi işaretledim. Diyelim ki bu bu şekilde geldi. Siz pergelinizi böyle çizdiniz. Şurada şu şekilde bir yay çıkacak. Şu noktayı belirledim. Ve şu uzunluk 11 santimetre. Aynı şekilde 12'yi kullandık, 11'i de kullandık, 8. Pergeli bu sefer 8 santimetrelik olarak ayarlıyoruz. Bu sefer o da bu şekilde buradan gelecek. Ve sizin şurada işte örnek veriyorum. Bu sefer şu şekilde bir yay oluşacak. Burada oluşturduktan sonra sizin bunların ikisinin arasında kesişen bir noktanız olacak. Buna da C noktası diyelim. İşte burası 11 santimetre. Şurası da biz az önce aşağıya çizmişiz. Bu noktayla birleştirdiğinizde burası da CB uzunluğu olacak. Ve burayı da 8 santimetre olarak zaten az önce pergelimizde belirlemiştik. Önemli olan şuradaki şu yay uzunluklarının 11 ve 8 olduğunu bulup bunların kesiştiği noktayı bulmak. Tamam mı? Bu şekilde üç kenar uzunluğu da verildiği zaman cetvel ve pergel yardımıyla yayların kesişim noktasını bularak kenar uzunluklarından da yararlanarak üçgenimizi çizebiliyoruz.
Gelelim ikinci kısma. Şimdi diyor ki iki kenar uzunluğu ve bu kenarlar arasındaki açının ölçüsü verilen diyor üçgenin. Açının ölçüsü verilen üçgenin. Yani benim için bir tane açı önemli, iki tane de kenar önemli. Tabii bu açının önemli olan buradaki şu, bu açının bu iki kenarın tam ortasında kalması. Şimdi kaba taslak bir çizelim. Şöyle KM noktası dediğim, ben buradan buna K dedim. Tabii ortak olan harfimiz hangisi? K olduğu için o zaman orta noktayı alalım K'yi. Burası K olsun, burası da M olsun. Buraya 9 cm dedik mi? Bunu yine cetvelle belirleyerek 9 cm olarak çizdik. Sonra bana demiş ki KL uzunluğunun 12 olacak. Şimdi arkadaşlar ben şuna dikkat ediyorum. Benim buradaki 12 cm olarak çizeceğim. Ama burasının kaç derece olduğunu biliyorum. Bunu bilmem lazım ki ona göre ben bunu yukarı ya da aşağıya doğru oynatayım. Sağa ya da sola ya da aşağı yukarı doğru oynatayım. Değil mi? O zaman hemen şuna bakıyorum. Burası KM uzunluğuysa, burası da KL uzunluğu olacaksa ve açıma bakıyorum. LKM açısı. LKM açısı. Yani tam olarak şu açıdan bahsediyor. Kaç derece olacakmış? 50. Hemen burada açı ölçerimizi alıyoruz. Açı ölçer yardımıyla ya da iletkiyle hemen buraya koyuyorum KM uzunluğunun üzerine. Tam olarak ne yapacağım? Burada bir tane, şunu tekrar çizelim. Burada bir tane 50 derece açı yapacak şekilde açımı belirledim. Daha sonrasında buna nazaran burada 12 santimetrelik yine cetvel yardımıyla 12 santimetrelik olan KL uzunluğunu belirleyebilirsiniz. Hocam burada açımız belli. İki kenar uzunluğumuz da belli. Hani ML'yi çizmedik. Arkadaşlar zaten sen bu iki kenarı çizdiysen buradaki üçüncü olan ortadaki yani gözükmeyen M ile L'nin de birleşmesi kesin olarak olanaklıdır. Önemli olan burada diyor dediğim gibi az önce de sana buradaki iki kenar uzunluğunu vermişse bu iki kenar uzunluğunun ortak olan köşesine bakıyorsun. Ortak olarak köşesine baktığında bunun bu köşe açısının kesinlikle verilmiş olması gerekir. Gidip de sana 9 cm 12 cm diye verir. Burasını 9 cm der. Buraya M diyelim. Buraya da K diyelim. Tersini yazıyorum hep. Buraya da K diyelim. Buraya da L diyelim. Değil mi? Şimdi burayı da verdi sana. Hadi burayı vermesin hatta burayı bilmiyorsun. Buraya da 12 santimetre dedi. Ama bunu birleştirdim. Bana soruda şunu dedi. Dikkat.
MLK açısı 50 derecedir dedi. Şimdi dikkat edin. MLK açısı dediği bu sefer burası. Burayı 50 derece olarak ben biliyor isem o zaman ben bu üçgeni çizemem. Neden çizemem? Ben burayı biliyorum ama bu uzunluğu bilmiyorum ki. Buradaki açıyı ve buradaki kenarı sadece bir açı ve bir kenarın bilinmesi bu üçgenin kesin olarak çizilebileceğini göstermez. Kesin olarak çizilebilmesi için iki kenar uzunluğunun ortasında kalan açının bilinmesi gerekiyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Sonra dördüncüsüne geldik. Şimdi bir kenar uzunluğu ve bu kenarın uç noktalarındaki açıların ölçüleri verilen üçgen cetvel ve açı ölçer yardımıyla çizilir diyor. Şimdi zaten açı ölçerlere niye ihtiyacımız var? Burada dikkat ederseniz iki tane açımız var. Şimdi bana demiş ki PR uzunluğunu 16 santimetre olarak alın. Şimdi ben cetvelimle PR uzunluğu dediğine göre cetvelden hemen hesapladım. PR uzunluğunu, şuraya da R diyelim, şu uzunluğu 16 santimetre olarak belirledim. Tamam mı? Şimdi herkes eline alsın açı ölçerini. Açı ölçülerimizi aldıktan sonra hemen şu P noktasının tam üstüne yuvarlak olan kısmı koyduk. Burayı ile birlikte de doğrusal olarak dengeledik. Ve burada tam olarak 70 derece yapacak şekilde, şurasının 70 derece olacak şekilde açı ölçerimizde şöyle işaretledik. Tam 70 derece olacak. Şimdi bakıyorum. Buradaki SPR, yani şu köşedesinin ne olması lazım? S olmasını istiyorum. Tamam mı? Ona da dikkat. SPR açısının 70 derece olduğunu hemen yazdım. İkincisine geldim. Bunu kullandım artık. Bu sefer PRS, yani buradan başlayıp yukarıya doğru gideceğim. Aynı şekilde R noktasının üzerine tam yuvarlak kısmı açı ölçerimde koydum. Yine doğrusal olarak buraya dikkat ediyorum. Koyduktan sonra şuradakinin de, şuradaki açının da kaç derece olmasını istiyormuş? 44. Buna göre açı ölçerle de bunu belirledik. Tamam. Sen zaten buradan yukarıya doğru bu şekilde gittiğinde, buradan da 70'ten geldiğinde dikkat edersen yine bir ortada ne yaptı? Kesişim noktasını bulduk. Biz bu kesişim noktasını bulduğumuza göre işte neyi bulduk aslında? Üçgenin buradaki S köşesini bulmuş olduk. İkisinin kesiştiği noktada üçgenin kesişim noktası, yani köşesini verir. O zaman bunları şu şekilde birleştirirseniz Hop, benim buradaki SPR üçgenimi bulmuş olursunuz. Tamam mı? İki tane açısı, bir tane de kenarı verilmesi lazım. Peki hocam bana şöyle verse, iki açıyı verse, buradaki uzunluğu verse, burayı 16 verse. Olmaz arkadaşlar. Neden olmaz? Bakın az önce de şunu söylemiştim. İki kenarı verip tam olarak ortasındaki açıyı vermek zorunda. Burada da iki açıyı verdiyse bu açıya ait taban uzunluğunu ya da bu uzunluğu vermek zorunda. Yine gidip buradaki SR uzunluğunu ya da SP uzunluğunu vermiş olsaydı ben yine bu üçgeni çizemez duruma gelirdim. Yani çizemezdim. Tamam mı? O zaman bu üç durumu iyi bileceğiz. Genellikle işte açı açı kenar ya da kenar açı açı diye bu şekilde de kodlamada yapabiliriz. Sonra gelelim şimdi buna. Şimdi burada ne diyor? Üç açısının ölçüsü de aynı olan çok sayıda üçgen vardır. Şimdi şu cümleye dikkat edelim. Bize demiş ki üç açısının ölçüsü de aynı olan çok sayıda üçgen vardır. Arkadaşlar şimdi bir bakıyorsun ve hocam 3 tane açıyı vermiş. Şimdi en başta birinci kuralımız neydi? Üç kenarı da verilen üçgeni, üç kenarı da verilen üçgeni çizebiliyorduk. 3 açısı verileni de o zaman çizebiliriz. Evet arkadaşlar çizebiliriz fakat birden fazla yani sonsuz tane çizebiliriz. Ben şimdi burada 40 derece, 55 derece ve 85 derece bunu çizdim ama burada küçük bir versiyonda çizdim. İşte örnek veriyorum bunun karşısındaki 6 ise bunun karşısındaki 8, bunun karşısındaki 3 santimetre. Ama burada uzunluklar dikkat edersen bu sefer 55'in karşısındaki 6 kalmıyor. 6'dan daha büyük. Ne oldu? İşte 9 oldu. Burası kaç oldu? 6 oldu. Burası kaç oldu? 12 oldu. Kenar uzunlukları da büyüdü. Aslında bunu şöyle düşünün. Elinizde ne yapıyorsunuz telefonunuzda? Hop büyütmek istiyorsunuz değil mi? Ben bu üçgeni büyütmek istediğimde kenar uzunlukları da ne yapıyorsun? Büyümüş oluyor. Büyüdüğüne göre demek ki ben bunu birden fazla şekilde çizebiliyorum. Ama bana şunu vermiş olsaydı, en az bir tane kenar uzunluğunu vermiş olsaydı, sabitliyorsun değil mi? Bana diyor ki 40 derecenin karşısındaki uzunluk 7 santimetre olacak. O zaman bu bizim hangi kuralımız oldu? Üçüncü kuralımız oldu. Hiç bu 40'ı bile görmene gerek yok. Bir kenar uzunluğu verilmiş. Buna ait olan iki tane açım belirli. O zaman iki açısı bir kenar uzunluğu belirli olan üçgeni sen kesin olarak %100 çizebilirsin. Bakın bu da aslında kurala geçiş yaptık. Burada da yine cümlemizde bize bunu ifade etmiş. Tamam mı? Üç açısı da verildiği zaman çizemiyoruz. Birden fazla olur, sonsuz tane olur. Evet, gelelim bunları incelemeye bakalım. Şimdi burada bir tane sorumuz var. Yalnız bir üçgen çizilebilir demiş. Yalnız bir tane üçgen. Şimdi AB kenarına 6 santimetre, BC'ye 5 santimetre, AC'ye de 1 santimetre demiş.
Şimdi benim burada üçgen çizilebilmesi için yine üçgen eşitsizliğine falan da bakmamız gerekiyor ama kaba taslak bir çizim de yapabilirsiniz. Şimdi AB dediği, hemen A şıkkında bakıyorum önce buna. AB dediği buraya A, buraya B dedim. 6 santimetre olarak vermiş. Sonra BC demiş. Şuraya BC demiş. Burası da 5 santimetre demiş. AC'nin uzunluğuna da 1 santimetre demiş. Şimdi sizce bu bir çizilebilmesi mümkün mü? Bence değil. Hani bunu kaba taslak bile çizerken anladık. Neden? İstediğiniz bir tane, hani bizim üçgen eşitsizliğimiz vardı. İstediğimiz bir tanesini alalım. Mesela 5'i aldık. Bakın üçgen eşitsizliğinden de yine sağlayabiliriz. Üçgen eşitsizliğinde bir tanesini aldım. 5'i kullanmayacağım. Geriye 6 ve 1 mi kaldı? Ne yapıyordum? Mutlak değer içerisinde 6'dan 1'i çıkartıyordum. 6 ile de 1'i topluyordum. Hemen kontrol ediyorum. 6'dan 1 çıktı 5. 5 küçüktür 5, küçüktür 7 dedim. Arkadaşlar 5 5'ten küçük mü? Bakın ne oldu? 5 küçüktür 5. Yani üçgen eşitsizliğini sağlamadı. Demek ki buradan da şuna dikkat ediyorum. Zaten bu ikisinin toplamı, iki kenarın toplamı diğerinden büyük olmak zorunda. Bu ikisinin toplamı diğerinden büyük olmak zorunda. 6 ile 5'in toplamı bundan büyük olamaz. Ya da 1 ile 5'in toplamı eşit çıkıyor. O yüzden A şıkkı çizilemez diyorum. İkincisine geldim B şıkkında. 3 tane açı vermiş. Şimdi bakın az önce söylediğimiz olay. D köşesini 90 derece vermiş. Tamam, çizdim yine kapataslak. Burası D köşesi 90. Sonra E ile F'yi vermiş. Buraya E demiş 45. Buraya da 45 demiş. Buraya da F demiş. Tamam arkadaşlar alın çizdim. Hocam çizdiniz. Çizdim de arkadaşlar ben bunu şu şekilde büyütüp de çizebilirim. Ben bunu şu şekilde 90-45 diye yine büyütüp de çizebilirim. Ama ben bunun herhangi bir kenar uzunluğunun kaç santimetre olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman bu birden nedir? Fazla çizilebilir. O yüzden bir tane olmasını istiyordu. Bir tane olmasını istediği için B şıkkında eledim. Gelelim neye? KL uzunluğu, LM uzunluğu ve KM uzunluğu demiş. Hepsine 5'er santimetre demiş. Şimdi arkadaşlar bunu incelemeden önce bir de D'ye bakalım. En son C'ye bakalım o zaman. D şıkkında PR uzunluğunu 8, RS uzunluğunu 10 vermiş. Şimdi yine kabataslak bakıyorum. PR uzunluğu dediği P'den R'yi çizdim. Bakın kaç? 8. P ve R'yi belirledim. Tamam. Sonra R'den S'ye demiş. R'den S'ye gittim.
Şurası S olsun. Buraya da 10 demiş. Ve bana ne diyor? P açısının ölçüsü 80 derece. P nerede kaldı? Tepede kaldı. Ben şimdi bunları birleştirdiğim zaman P açısının ölçüsü 80 olmuş. Benim bir işime yarar mı? Yaramaz. Benim bu 80 derecenin nerede olması gerekiyordu? 8 ve 10 santimetre verilen kenarların arasında burada verseydi, yani burada P yerine R açısının ölçüsü 80 demiş olsaydı ben bununla ilgili bir tane üçgen çizebilirdim. O zaman bu da gitti. En son cevabımız C şıkkı kaldı. Bunda da üç kenar uzunluğu da verilen hepsi de 5'er santimetre olan üçgeni rahatlıkla cetvel yardımıyla çizebiliriz arkadaşlar. Gelelim yeni nesil bir soruya. Şimdi bu da yeni nesil bir sorumuz. Hemen okuyalım bakalım. Ne demiş? Mimar Sinan Bey çalıştığı projede üçgen şeklinde peyzaj alanı çizecektir diyor. Gerçekte bu üçgen peyzajın en kısa kenarı 3 metre iken, tamam 3 metre iken en uzun kenarı 7 metredir diyor. En kısa kenarı 3, en uzun kenarı 7. Tamam. Mimar Sinan Bey'in kağıt üzerinde, değil mi? Kağıt üzerinde yaparken 1/100 ölçek kullanarak yapacaktır diyor. Tamam, bunu da biliyorum. Üçgenin ortanca açısının 55 derece olması gerektiğini bilen Mimar Sinan Bey bu çizimi kağıt üzerinde yapabilmesi için hangi araç gereçleri kullanmalıdır diyor. Şimdi benim en kısa kenarım kaçtı arkadaşlar? Bunu biz santimetre olarak yapalım. Genellikle cetvelden santimetreyi kullanıyoruz ya. 3 metre eşittir diyorum. Hemen metreden desimetre, santimetre, milimetre dedik. Mehmet Damat camdan merhaba merhaba dedi. Bu tekerlemeyi de hatırlayalım. Kaç basamak indi? 2 basamak indi. 2 basamak indiği için 2 kere onunla çarptım. O zaman bu 300 santimetre mi oldu? Aynı şekilde 7 metre demiş. Burası da 700 santimetre. O zaman ben ölçekte çizerken hani 1/100 ölçekte demiş ya, 300'ün 1/100'ünü aldığımda kısa kenarın 3 santimetre, uzun kenarında ne olduğunu biliyorum? 7 santimetre olarak aldım. Çünkü en uzun kenar bu. En kısa kenar da bu. Bu ortanca kenar. Hatta şöyle bile yazabiliriz. En kısa kenarın karşısına bir tek çizgi, en uzun olana 3 çizgi, ortanca olana da 2 çizgi koyuyorduk hatırlarsak. Tamam. Üçgenin ortanca açısının 55 olması için diyor. Ortanca açı bu mu o zaman? Ortanca kenar buysa karşısındaki açıda ortanca açı olması gerekiyor 55. Peki arkadaşlar bakın kabataslak çizdiğimde bile ben iki kenar uzunluğu verilmiş.
Ve bunun tam ortasında kalan açıyı da verdiğine göre en son üçüncü özelliğim miydi? Yani ben burada cetvel bir kere kesinlikle olacak. Cetvel hepsinde var. Sadece cetvelle çizemem. Ve benim elimde ne olması lazım? Açı verildiğine göre açı ölçeri olması lazım. Yani benim pergelimin olmasına hani yay falan çizmeyeceğim. Yani gönye de aynı şey demek zaten. Cetvel ve açı ölçerimin olması benim için yeterli olacaktır. Tamam mı? Bu da böyle zor gibi görünen aslında basit bir soru. O yüzden dikkatlice okuyalım arkadaşlar. Evet, son sorumuza geldik. Burada da size bırakıyorum. Uğraşıp yine geri dönüşlerinizi bana sağlarsınız arkadaşlar. Yine inceleyerek güzel bir şekilde bakabiliriz. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.